Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Watsons kartımı nasıl aktif hale getirebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aktivasyon işleminizi nasıl yapacağınızı anlatalım. Öncelikle alır almaz hemen aktif etmeniz gerekiyor. Birinci adım watsonskart.watsons.com.tr sayfasına giriş yapıyorsunuz. Watsons kart girişi bölümüne 13 haneli kart numaranı ve kartın arkasında bulunan 6 haneli şifreyi giriyorsun. İkinci adım, karşına çıkan üyelik formunu doldurarak kaydet butonuna bas. Formu doldururken yönlendirmeleri takip ettiğinden ve bilgileri doğru girdiğinden mutlaka emin ol. Adım 3. Kart aktivasyonunu tamamlaman için son bir adım kaldı. Üyelik formunu doldurduktan sonra cep telefonuna aktivasyon kodu gönderilecek. Bu kodu üyelik formuna girip kaydet butonuna bastıktan sonra onay SMS alacaksın. Tebrikler, Watsons kart aktivasyonu tamamladığın için 300 puan kazandın. Puanlar 72 saat içerisinde karta otomatik olarak yüklenecektir. Aslında bu adımları yaparak 3-4 adımla Watsons kartınızı kolaylıkla aktif hale getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.